Değerli izleyicilerimiz, Balıkesir Sındırgı'dayız. Sevmem hiç yalanı, yalanı, yalanı. Köyler içerisinde bir tanedir çam alanı. Doğru mu abi?
Evet, doğrudur.
Muhtarım gel abi. Muhtarım şöyle bir gelsin. Türkiye'nin en yakışıklı muhtarlarından biri. Yeşil gözlü, baldan tatlı sözlü, Balıkesir Sındırgı özlü.
Evet, teşekkür ederim.
İsim ne abi?
Şaban Kürcan.
Ne güzel ismin var Şaban abi.
Evet.
İçeride anneler ne yaptılar?
Vallahi ben görmedim bir şeyleri. Annelere saldım. Anneler onu size yönlendirdiler yani orada.
Diyorsun.
Evet.
Babadan mı geldi muhtarlık yoksa büke büke aldın mı abi?
Yok. Babada yok bir şey bizde.
Geldin adaylığını koydun.
Aynen adaylığımızı koyduk.
Açık farkla.
Nasip oldu.
Sen tek aday mıydın?
Yok.
Kaç?
Dört tane aday vardı karşımda.
Dört tane. Abi buranın nüfusu kaç ki?
Üç tane bir de dört ben.
Sen ne? Kaç fark attın?
Dördüncü benim. Ee, elli fark attık.
elli fark. Nüfus kaç ki?
Evet. üç yüz.
üç yüzde üç yüzde elli fark böl dörde yetmiş beş.
iki yüz seksen, iki yüz seksen e, seçmen var.
Kaç oy aldın?
E, yüz yirmi beş oy aldım.
E yarı yarıya oy almışsın abi.
Evet.
Üç tane muhtar adayına başarılar diliyoruz. Şaban abinin karşısında aday olacağınız zaman Şaban abiden daha çok çalışmanız lazım. Doğru mu abi?
Evet, aynen doğrudur.
Onlar tabii senin hepsi çocukluk arkadaşların, kankaların. Doğru mu abi?
Aynen, aynen, aynen öyle.
Burada böyle yarış güzel yapılıyor yani diyoruz. Şaban abi ben içeri giriyorum. Müsaade var mı?
Tamam, müsaade sizin.
Ev kimin evi?
Ev Şaban Kürcan, muhtarın evi.
Senin evi.
Evet.
Muhtarın evine mi giriyorum? Ya Allah bismillah değerli dostlarımız. Ne yapıyoruz? Şöyle ayakkabımızı çıkartıyoruz. Selamünaleyküm cümleten. Aleyküm selam. Gel. Okan gel. Köşeyi buldum. Şuradan başlayayım. Yavaş yavaş geç kardeşim şöyle. Annem nasılsın?
İyiyim ya.
Hayırdır, bir şey mi var?
Yok bir şeyim yok ya.
Sessizsin.
<laughs> İyiyim, iyiyim.
Bir, bir yürekten şöyle bir iyiyim de ya.
İyiyim, iyiyim.
İyisin. Sağlığın saatin yerinde. Bir rahatsızlık yok.
İyi Salih. Yok yok.
Yaş kaç? elli var mı?
Altmış.
altmış.
Evet.
Sağlığın saatin yerinde.
İyiyim.
Enişte sağ.
Sağ sağ.
Mutlusun.
Mutluyuz Allah'a şükür.
Bu köyün kızısın.
Evet.
Bu köyün yıldızısın aynı zamanda.
Evet.
İsim ne?
Şenay Koç.
Şenay abla hiç böyle mazlum duruyorsun. Sanki Ramazan ayında oruçlu gibi duruyorsun. Niye böyle? Normalde de böyle. Sen annem.
Evet. <laughs>
Sen benim gibi neşelisin. Vallahi kilomuz falan yerinde. Suratlarımız pancar gibi anne. Nasılsın, iyisin?
İyiyiz Allah'a şükür.
Sağlığın saatin yerinde.
İyi yerinde.
Kilo problemin yok.
Yok.
Şeker yok.
Allah'a şükür.
Tansiyon yok.
Yok.
Kalp rahatsızlığı yok.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Şu an bir şey yok.
Turp gibiyim diyorsun.
Evet.
Köyden memnunsun. Ne yaptınız?
Memnunuz Allah'a şükür.
Bir araya gelip neler yaptınız?
Hepsini yaptık.
Hepsini hepiniz mi yaptınız? Sen ne yaptın orada mesela?
Beraber hem. Orada börekler yaptık.
Allah Allah. Allah.
Sarıyeli birimiz yaptı, sarmayı ikimiz yaptı. Pilavı birimiz yaptı.
Oh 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 değerli dostlar.
Güveci birimiz yaptı, fasulye birimiz yaptı.
Oo ya açtınız ah sürprizi sürpriz abo kapat kapat abla kapat. Odun alırsan meşe, dükkan alırsan köşe, eş alacaksan ya Ayşe ya Neşe. Ablam da buranın ağası.
Ben <laughs> yaşa ve bildim.
He? Ağa sen misin?
<laughs> Ama benim.
Ev sahibi misin?
Yok, ev sahibi değil, muhtarın yanındayım ben, ama sağ kolum.
Nasıl sağ ol? <laughs> Birinci aza mısın?
Evet. Birinci azan sayılır.
Vallahi. Abi isim neydi anne?
Yani Meyrem Gündüz.
Meyrem mi, Meryem mi?
Meyrem Gündüz.
Hayır, Meryem mi, Meyrem mi?
Sen nasıl söylersen aynı öyle. Yani ben söyleyemem. Meyrem Gündüz.
Ha, sen Y ile R'yi yer değiştirdin.
Ha, aynen öyle.
Birinci aza mısın?
E, ağza, sağ koluyum ben yani ağza.
Ya sağ kolu nasıl oluyor?
Yani muhtarın yanında sağ koluyum işte. Yani.
Birinci azasın işte.
Aynen öyle.
Vallahi sen, ben Şaban abinin ayağını kaydırırsın gibime geliyor öbür seçim.
Ben sen de niye yapıyorsun?
He.
Sen de temel muhtar gibi konuşma.
Ya ama ne yapacaksın yani? Aday olacak bir şey var. Hükümet kadın gibi sofranın başına oturmuşsun. Herkes oraya oturmuş, sen buraya oturmuş.
Ben e, abim büyük başta da ondan.
Kim o?
E, benim yani muhtarın yanında tabii büyük e, yanında ben
Abi bu da yolu bulmuş ha. Muhtarın yanındayım, muhtarın yanındayım.
ben, ben muhtarın yanında yani fedai yani sağ kolayım. Arkasında her zaman.
Ya sanki muhtara da böyle yüz elli milyon bütçe var.
Yani ben olmazsa muhtar o idi. Sor kime sorarsan sor, ben muhtarın yanı başında sağ kolayım.
Sen olmasan muhtar seçimi kazanamıyordun.
Kazanamaz. Tabii tabii.
Ya ciddi mi söylüyorsun sen?
Ciddi söylüyorum tabii.
Sen niye aday olmadın?
Ben olmam, onun üstüne çıkmam ben.
Allah Allah.
Tabii ben saygıdan ben.
Saygıdan diyorsun. Ama yaramazlık yaparsa diyorsun hem düşürürüm.
Hayır, ne olursa olsun öyle arkasını diyen her zaman hizmet yapıyor canım.
Hizmet yapıyor mu? Ne yapıyor mesela?
Her şeyi yapıyor köyümüze. Her şey Allah'a şükür, o muhtar oldu, her şey oldu mu köyümüze Allah'a şükür.
O.
Ha, her şeye.
Değerli dostlar, burada şimdi gözler maşallah yüzde seksen renkli. Anne isim neydi senin?
Meyrem Gündüz.
Bende de kafa yandı abi. O eli de ağır ha. Vallahi billahi. Meyrem Gündüz. Şöyle annelere doğru bir döneyim, ablalara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.